burada yağmur yağıyor. Aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülün. Güller de bozamıyor bu uzun karanlık sessizliğini kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar. Bezirganlaşıyor bulvar ışıkları. Tarihte kekemeleşiyor bazen ki o zaman aşktır tek bilici. Aşksa yürümek gibi bir şey duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bitsek eğer bu kentin, unuttuğu türküler bitsek, acıyı rehin bırakıp bir güle anımsatmalıyız bunları birbir. Bir. Sonra yürümeliyiz seninle. Sokaklara, caddelere çıkmalıyız. Belki bir aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor, ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özetiyor bu çılgın sağanak seni, sırılsıklam özetiyor biliyor musun?